Ölen yok. Kurt kırmızı takım önde.
Vuruşu. Savaş
Kazanıyor. Kırmızı takımda ölen yok. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Süper kurt. Kan kurdu. Kırmızı takımda ölen yok. Kırmızı takım önde.
Kurt vuruşu.
Kazanıyor. Canavar kurt. Kral, kral benim. Kurt vuruşu. Ölüm kurdu. Kırmızı takımda ölen yok. Kurt vuruşu.
Uzman.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Mükemmel kurt. Kırmızı takımda ölen yok. Kurt vuruşu. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. İkili combo. Kırmızı takımda ölen kurt vuruşu. Üçlü combo. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Görev tamam.